Şöyle bir düşünelim mi? Bir günde doğuyorsunuz ve doğduğunuz an etrafınızdaki herkes sizi yok etmeye yemin etmiş. İşte 1948'de İsrail'in durumu tam olarak buydu. Ama dünya orduların çöllerdeki savaşına odaklanmışken asıl tehlikeli silah gölgelerde sessiz sedasız şekilleniyordu. Şimdi bu soru öyle laf olsun diye sorulmuş bir soru değil. Bu Mossad'ı yaratan varoluş krizinin tam da özü. Düşünsenize, ordularınız yetersiz, diplomasi masaları devrilmiş. Ne yaparsınız? İşte tam o boşlukta bildiğimiz bütün kuralların geçersiz olduğu yepyeni bir savaş alanı ortaya çıktı. İşte bu cümle Mossad'ın resmi sloganı. Ama bu sadece bir slogan falan değil. Bu, kurumun bütün DNA'sını oluşturan o acımasız ve sıra dışı yöntemlerinin arkasındaki ana felsefe. Yani diyor ki, hayatta kalmak için her yol mubahtır. Mossad işte tam olarak bu yüzden kuruldu. Barışla savaş arasındaki o tehlikeli gri alanda dans etmek için. Hani şu bildiğimiz kuralların işlemediği, her şeyin gizlilikle, inkarla ve en önemlisi sonuçla ölçüldüğü bir dünya var ya, işte orası için. Peki bu gölgelerin savaşçıları ilk büyük sınavlarını nerede verdiler dersiniz? Mossad efsanesinin ilk sayfaları işte tam da bu dönemde yazıldı. Düşmanlarla birebir, fiziksel olarak yüzleşilen, kan ve korkunun kol gezdiği operasyonlarla. Şimdi bir hayal edin, Holocaust'tan sağ kurtulmuş insanların kurduğu bir ülke için bundan daha korkunç bir senaryo olabilir miydi? Bir zamanlar Hitler için o meşhur V2 roketlerini yapan adamlar şimdi de Mısır'a Tel Aviv'i haritadan silebilecek füzeler inşa ediyordu. Yani bu sadece askeri bir tehdit değildi, bu tarihin en acı şakalarından biri gibiydi. İşte Mossad'ın buna cevabı Damocles operasyonu oldu. Mossad'ın yöntemi hem çok planlı hem de inanılmaz acımasızdı. Önce bilim insanlarının evlerine mektuplar gitmeye başladı. Ama öyle sıradan mektuplar değil, içinde ailelerinin bütün günlük rutinleri yazılıydı. Nazik ama buz gibi bir tehdit. Sonra işler ciddileşti. Gece yarısı telefonları, arabaların altına konulan ama patlamayan bombalar. Psikolojik savaş yani. En sonundaysa o füze fabrikalarında birbiri ardına gizemli patlamalar olmaya başladı. Verdikleri mesaj çok ama çok netti. Dünyanın neresine giderseniz gidin, biz sizi buluruz. Ama fiziksel tehditler sahnesinde çok daha kanlı, yepyeni bir perde açılmak üzereydi. 1972 Münih Olimpiyatları. Bütün dünyanın canlı yayında izlediği o katliamda 11 İsrailli sporcu öldürüldü. İşte o an Mossad için her şey değişti. Artık görev sadece savunma değildi, görev intikamdı. Bu sözler İsrail hükümetinin o buz gibi kararını özetliyordu aslında. Ve bu kararla birlikte Tanrı'nın gazabı operasyonu başladı.
Bu bildiğiniz devlet eliyle yürütülen küresel bir sürek avıydı. Artık mesele birilerine ders vermek falan değildi. Mesele adaleti kendi elleriyle sağlamaktı. Ve bu operasyon korkunç bir verimlilikle işliyordu. Düşünün, Roma'da bir apartman girişinde işlenen cinayetler, Paris'te bir telefonun içine yerleştirilmiş bombalar, Mossad dünyanın her yerine uzanabildiğini ve ne kadar soğukkanlı olabildiğini herkese gösteriyordu. Amaç sadece o katliamın sorumlularını tek tek bulup yok etmek değildi. Asıl amaç gelecekte benzer bir şey yapmayı düşünen herkese tek bir mesaj vermekti: hiçbir yerde güvende değilsiniz. Tabii gölgelerde yürütülen bu savaşın ağır bir bedeli de oldu. Norveç'in o sakin Lillehammer kasabasında Mossad ajanları korkunç bir hata yaptı ve yanlış kişiyi, masum bir garsonu öldürdüler. İşte bu facia bütün operasyonun o karmaşık ahlaki yapısını, ödenen insani bedeli herkesin yüzüne vurdu. O güne kadar avcı olanlar bir anda bütün dünyanın avı haline gelmişti. Ve bu olay Mossad'ın kendi içinde bile yöntemlerinin sorgulanmasına yol açtı. Ve zamanla o bildiğimiz fiziksel savaş alanı yerini yavaş yavaş görünmez, dijital bir arenaya bırakmaya başladı. Bu da demek oluyordu ki Mossad'ın bildiği her şeyi unutup yöntemlerini baştan yaratması gerekiyordu. Çünkü karşılarındaki yeni tehdit bambaşkaydı: teknoloji. Karşılarındaki problem şuydu. İran'ın dağların derinliklerine oyulmuş, kale gibi korunan yeraltı nükleer tesisleri. Yani buralara bomba atamazsınız, komando gönderemezsiniz, mermiler, bombalar hiçbiri işe yaramazdı. İşte bu yeni tehdit Mossad'ı bildiği her şeyin ötesine geçmeye, inovasyonun sınırlarını zorlamaya mecbur bıraktı. Kural basitti. Kapıdan giremiyorsan duvarlardan sızmanın bir yolunu bulacaksın. Bu gerçekten de iki farklı savaş çağı demekti. Arada resmen bir uçurum vardı. Düşünün, bir yanda sahada canını tehlikeye atan ajanlar, diğer yanda binlerce kilometre uzakta klavyesinin başında oturan bir operatör. Mermilerin yerini kod satırları aldı. Bombaların yerini sunucular. Savaş kelimenin tam anlamıyla görünmez olmuştu. İşte bu yeni savaşın ilk silahın adı Stuxnet'ti. Ve Stuxnet tam anlamıyla bir devrimdi. Neden mi? Çünkü o dijital dünyayla fiziksel dünya arasındaki o kalın duvarı yıkan ilk silahtı. Yani bu bilgisayarınıza girip bilgi çalan sıradan bir virüs değildi. Bu bir nükleer santrifüjü kendi kendine parçalattıran, bir ülkenin nükleer programını tek bir kodla yıllarca geriye götüren dijital bir hayaletti. Stuxnet'in asıl dehası tamamen görünmez olmasında yatıyordu. Şöyle düşünün, İranlı mühendisler kontrol odasındaki ekranlara bakıyor ve her şeyin mükemmel çalıştığını görüyor. Bütün değerler normal. Ama o sırada santrifüjler içeride çıldırmış gibi dönüyor, kendi kendilerini parçalıyorlar. Yani bu mükemmel bir sabotajdı. Fiziksel olarak ortalığı darmaduman ederken geride dijital bir fısıltıdan başka hiçbir iz bırakmıyordu. Bu evrimin ulaştığı son noktaysa artık bilim kurgu filmlerinden fırlamış gibiydi. 2020 yılı, İran'ın en önemli nükleer bilimcilerinden Mohsen Fahrizade öldürüldü. Ama nasıl?
Olay yerinde tek bir katil, tek bir ajan yoktu. Sadece yol kenarında duran bir kamyonetin kasasına gizlenmiş, uydudan kontrol edilen, yapay zekayla hedef alan bir makineli tüfek. İşte bu uzaktan savaşın gelebileceği en uç noktaydı.
Peki bütün bu anlattıklarımız, bu inanılmaz evrim bize ne söylüyor? Artık Mossad'ın eylemlerinin yarattığı o derin ahlaki ve etik sorularla yüzleşme zamanı, savaşın geleceği bizim gözümüzün önünde nasıl bir şekil alıyor?
İşte Mossad'ın bütün tarihi boyunca üzerinde yürüdüğü o incecik çizgi tam da bu sorunun cevabında saklı. Bir tehdidi daha ortaya çıkmadan yok etmek, yani önleyici bir saldırı yapmak meşru müdafaa mıdır, yoksa bu düpedüz saldırganlığın ta kendisi midir? İşte bütün bu operasyonların kalbindeki ahlaki ikilem tam olarak bu. Buradan almamız gereken en önemli ders belki de şu: savaş bildiğimiz anlamda temelden değişti. Artık tankların, tüfeklerin olduğu görünür savaşlardan kimin yaptığının bile belli olmadığı sessiz, dijital saldırılara geçtik. Artık savaş alanlarının sınırlarını haritalar çizmiyor. O sınırları okyanusların altından geçen fiber optik kablolar belirliyor.
Ve bu söz önümüzdeki en büyük ahlaki problemi çok net bir şekilde özetliyor aslında. Düşünsenize, saldırıyı bir kod, bir yapay zeka yaptığında ve arkasındakiler bunu kolayca inkar edebildiğinde kimi sorumlu tutacaksınız? Tetiği çeken bir parmak olmadığında o sorumluluk kime ait olacak?
Ve biz de bu bölümü sizi geleceğin çatışmaları, adalet ve sorumluluk kavramları üzerine düşündürecek son bir soruyla bitirelim. Katilin bir insan değil de bir kod satırı olduğu, savaş meydanının bir sunucu odasına dönüştüğü bir dünyada adalet dediğimiz şeyin kendisi tam olarak ne anlama gelecek?